Anne ben gidiyorum.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ne okumak ne yazmak bilmiyordum evvelce. Kelimeleri şöyle bırak, yazamazdım A B C. Arkadaşlarımız hazırlamış oldukları harflerin türküsü şiiriyle karşınızda.
Kelimeleri bırak, yazamazdım A B C. Bütün harfler yüzüme alay eder bakardı. Bir gün dedim içimden, alay edin bakalım, görün şimdi beni siz nasıl okur yazarım. Bizler yirmi dokuz harf olduk, güzel güzel konuştuk, hep birlikte dinleyelim.
Arkamda sıralayan tüm harflerin başıyım. Alfabe bahçenin oyun arkadaşıyım.
Balonumla balkonda oynarım. İşim bitince babaanneme sorarım. Bilmece bildirmece.
Cik cik eder civcivler, civcivleri kimler? Civcivleyenleri bütün tavuklar sever. Kır çiçeği bendedir, kar çiçeği bendedir. Çay içmez zamanı, nar çiçeği bendedir. D, düşe kalka yürüyen aksakallı dedeyim. Sorunlarım olmasa eve nasıl gideyim?
Dağların yücesiyim, evlerin hecesiyim, alfabe sarayın en güzel ecesiyim. Fırıl fırıl dönerim, her faytona binerim. Fıstıkçının önünden hemen yere inerim.
Güzel gelin geliyor, davul zurna çalıyor. Gençler halaya durmuş, beyaz mendil sallıyor.
Lamba yanınca ışığın içindeyim. Çocuk uyuduğunda beşiğin içindeyim. Yüksekten atladım, pantolonum patladı. Bunu gören tüm harfler güle güle çatladı.
Hiç senle aşığım, mavi göğün mor dağlarında pırıl pırıl ırmaklarda yazılırım.
Harflerin incisiyim, bilgi birincisiyim. Birincisi olmazsam da kesin ikincisiyim.
Jale gider jet gibi, uçarım keser jilet gibi, ayda ruju sürünce oldu palyaço gibi.
Kediler ve köpekler arkadaş olamazlar. Yazmayı öğrenen çocuklar bensizler onları yazamazlar.
Lale lale lalelim, yarın size, size gelelim. En komik fıkraları hep beraber gülelim.
Muz da varım, kiraz da yok, Merve de varım, Iraz da yok. Maymunda iki taneyim, tavşanla tilki de yok.
Ninni ninni nene olsun, yuvaya neşe de olsun. Ninem sıcak çorbaya azıcık nane koysun.
O o oralı, o da o da sıralı. Sen ebe oluyorsun, bu oyunun kuralı.
Ö. Örgü örümcek yumağını kaybeder. Bunu duyan tüm tüm ördekler sevinçten bayram eder.
Paket paket kitaplar. Kitapları kim kaplar? P pazara giderken R parti patlar.
Gökkuşağı bir fırça, ben de onun rengiyim. Kırmızı, beyaz, sarı harflerin çelengiyim.
Sağlamdır öğretmenimiz, çok severiz biz onu, sesiyle her gün öğretti dokuzla onu.
Şişeye girmem ben, kalırım dışarıda. Olmasam da oyunda varım hep şarkılarda.
Tekirdağ'ın tekiri, Tokatlı dönmez geri. Trabzon'da hamsi yer, hem zengin hem fakire.
U, Uşak'tan çıktık yola şey kardeşle kol kola varıp Balıklı Göl'e Urfa'da verdik mola.
Ü, üzüm yiyen horozlar dediler ki ü, ürü, ü. Bunu duyan çocuklar hemen okula yürüdü.
Lokomotifler kardeştir. Lokomotif annemiz, haydi güzel trenim, sevenleri birleştir.
Yıldızla olmak güzel, yağmurla dolmak güzel ama hepsinden önce yürekte kalmak güzel.
Z. Zambak suda yüzüyor, nazlı nazlı geziyor. Zil çalınca okulda Zeynep sınıfa koşuyor.